Evet, günün sorusu bölümünde çok değerli bir konuğumuz var. Musul'u en iyi bilen isimlerden biri o dedik. Çünkü 2014 Haziran'ında Musul Başkonsolosluğu yaparken bir baskınla 49 kişiyle birlikte 101 gün alıkonulmuştu. Kapsamlı bir operasyonla da kurtarılarak yurda dönmüştü. Eski Musul Başkonsolosu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Ardahan Milletvekili Sayın ÖZTÜRK YILMAZ canlı yayında konuğum. Sayın Yılmaz, hoş geldiniz Habertürk'e.
Merhabalar, hoş bulduk Didem Hanım, buyurun.
Efendim, siz bölgeyi en iyi bilen isimlerden biri de sizsiniz. Orada görev aldınız, çalıştınız. Şimdi Musul operasyonu, beklenen Musul operasyonu başladı. Önce şunu sorayım. Şimdi Barzani az önce kameraların karşısına geçti ve operasyonun uzun süreceğinden bahsetti. Peşmerge ve koalisyon güçleri tarafından da operasyonda 9 köy DAEŞ'ten temizlendi. Operasyonun şu an başarı şansını nasıl görüyorsunuz? Şu an itibariyle gelinen noktayı nasıl buluyorsunuz Sayın Yılmaz?
Bir şey söylemek için çok erken şu anda. <clears throat> Bir kararlılığın olduğu kesin. Uluslararası toplumun da bir kararlılığı var. Ancak operasyon ne kadar sürer, nasıl cereyan eder, ne kadar hızlı bir şekilde IŞİD oradan temizlenir? Şu aşamada onun cevabını vermek çok zor. Önümüzdeki birkaç gün belirleyici olacak. Tabii operasyonun aylar önceden başlayacağının belirtilmesi ve ona dönük çalışmalar yapılması, IŞİD'in moralinin bozulmasına dönük iyi bir stratejiydi. Onun şu ana kadar arazide bir etki yarattığını, en azından IŞİD'i destekleyen halk açısından bir tedirginlik ve bir panik yarattığını ve bir noktada da düşüncelerinde bir değişikliğe kısmi de olsa <clears throat> yol açmış olabileceğini tahmin ediyorum. <clears throat>
Peki şimdi aslında Musul'la ilgili olarak 3 merak edilen soru vardı. Bunlardan bir tanesi işte Musul'a kimin gireceği sorusuydu. İkincisi daha sonra statüsü ne olacak? Yani işte oradan IŞİD'den temizlendikten sonra kimler orada yerleşecek sorusuydu. Ve de bu işte IŞİD'liler nereye gidecek sorusu da üçüncü bir soruydu. Şimdi baktığınızda Peşmerge ve koalisyon güçleri operasyonu yapıyor. Operasyonu yapan güçlere baktığınızda neler söylersiniz? Haşdi Şabi isimli bu Şii milislerin olup olmayacağı merak ediliyordu ama şu an görünen onların olmadığı yönünde, daha dışarıda kaldıkları noktada daha aktif olacaklar mı olmayacaklar mı sorusuna nasıl yanıt verirsiniz Sayın Yılmaz?
Şimdi bu operasyon başlamadan önce operasyonda kimin yer alacağına ilişkin bir anlaşma yapıldı. Bu anlaşmada bir uzlaşma çıktı. O uzlaşmaya göre basına da artık yansıdı. Ancak yansımayan unsurların olduğunu da biliyoruz. Önce yansıdığı kısımlardan bahsedelim. İşte Peşmerge'nin Musul'un 10 kilometre kadar yakınına yaklaşması, Haşdi Vatani veya Ninova muhafızlarının 2 kilometreye kadar yaklaşması ama iki kuvvetin de şehir merkezine girmemesi, Irak Şii ordusunun ve aynı zamanda Irak Federal Polisi'nin Musul merkezine girmesi, Haşdi Şabilerin Musul merkezine girmemesi ama Telafer'e girmesi konusunda bir anlaşma vardı.
Peki. Evet. Evet.
Sonra bu anlaşmaya bir şey daha eklendi. Acaba Peşmerge evet 10 kilometre kadar yaklaştın ama zaten Peşmerge çoğu yerde bütün Musul'un ilçelerini almış durumda. Bölgesel Kürt yönetiminin sınırları IŞİD'den alınan yerlerle birlikte %40 daha fazlalaşmış durumda şu anda. Yani esasen Musul'un kapılarına kadar Peşmerge dayanmış durumda. Şimdi bundan sonra anlaşmada şu, Amerikalılarla Erbil'in yapmış olduğu anlaşmada şu anda Peşmerge nerede bulunuyorsa, operasyon başladığı saat itibariyle nerede bulunuyorsa bundan sonraki ilerleyeceği noktalardan sonra tekrar o noktaya çekilmesi anlamına geliyor. Ama bu şu anlama gelmiyor. Bulundukları, operasyon başladıkları noktadan IŞİD Irak'a gelmeden önceki noktaya çekilmesi anlamına gelmiyor.
Öyle mi? Yani
Dolayısıyla burada bir nüans var. Bu önemli bir nüanstır. Bu ileride Bağdat'la Erbil arasında coğrafyanın paylaşımı konusunda ciddi bir mücadelenin başlayacağı anlamına geliyor.
evet.
İkinci bir konu, Haşdi Vatani Şii milislerin Irak'ın merkezine girmemesi yönünde bir anlaşma var. Ancak şunu açıkça söyleyeyim. Bu anlaşma tamamen eğer IŞİD çökmeye başladığı andan itibaren tamamen kağıt üzerinde kalacak. Kürtler de ilk etapta Musul'un doğusunu, yani Dicle Nehri'nin doğusunu kapmak için olanca gücüyle girecek. Çünkü 30 bine yakın kuvvet orada duruyor. Yok IŞİD çöktü biz burada duralım falan kimse demeyecek, emin olun. Ayrıca Haşdi Vataniler 1500 kişi deniyor. Onun sayısının daha fazla olduğunu, yedek takviye kuvvetle 4000 olduğunu biliyoruz. Onlar da alelacele de olsa eğer IŞİD çökmeye başladığı zaman onlar da kent merkezine hızlı bir şekilde girecekler. Irak merkezi ordusu zaten girmiş olacağı için Irak Federal Polisi, Haşdi Şabiler de oraya girecek. Dolayısıyla orada büyük bir şeyden korkmak gerekiyor. Etnik ve mezhebi bir çatışmadan endişe duymak gerekiyor. Çünkü oraya girdikleri zaman kim nereyi kontrol edecek? 1 milyona yakın şu anda Musul'da halk yaşıyor. IŞİD öncesi 2,5 milyona yakın halk yaşıyordu. Şimdi o 1 milyonun IŞİD'le işbirliği yaptığını düşünen kesimler var.
Evet.
Bu 1 milyonun IŞİD'e yardımcı olduğunu düşünen kesimler var. Doğru veya yanlış ama şey bu. Çünkü IŞİD'in yönetimini kabul etmiş bu 1 milyon. Bunların hepsi Sünni şu anda. Bunlara dönük bir tasfiyenin, bunlara dönük bir soykırımın olma ihtimali çok yüksek dile getiriliyor. Zira hem bunlara dönük kaçan Sünniler var. Yani bunlar kalırken kaçanlar var. Evini, barkını, çoluğunu, çocuğunu bırakıp kaçanlar var. Onların bir öfkesi var. 2 yıldır Şehirlerinden oldular. Bütün mallarına el konuldu, yağmalandı. Çoğunun hanımına, eşine el konuldu, çocuklarına el konuldu, tecavüz edildi, öldürüldü ve çoğunun cesedi bile nerede belli değil. Şimdi bunların yaratmış olduğu bir öfke patlaması var. Bunlar Sünniler. Aynı zamanda da Telafer'in güneyinde, özellikle Güney Telafer'de sürülen neredeyse 200 bine yakın Şii var. Şii Türkmen var. Onlar da Kerbela'ya gitti, Necef'e gittiler, evlerini bıraktılar. Şimdi Haşdi Şabi'nin içerisinde önemli bir unsur da onların olduğunu unutmayalım. Yani bu konu kazın ayağı öyle göründüğü gibi değil. Arazide her şey, o anlaşma tamamen çöpe atılacak, IŞİD çökmeye başladığında. Ne kadar, ne olacak peki?
Sayın Yılmaz, peki o zaman evet ne olacak ve bunun eğer orada bir mezhep, yani bir Şii-Sünni çatışmasının önüne geçilme olasılığı hiç mi yoktur? Türkiye'nin öte yandan bazı kırmızı çizgileri var. Demografik yapısı çok önemli diyor Türkiye. Yapılan siyasi iktidardan yapılan açıklamalar böyle. Önümüzdeki günlerde ne bekliyor Musul'u?
Şimdi Didem Hanım, lafı uzatmadan söyleyeyim. 3 tane senaryo var. Bir tanesi Bağdat şunu istiyor. Musul'u alıp Bağdat'ın bir vilayeti yapmak istiyor. Birincisi bu.
Peki.
İki, Kürtler Musul'u bölmek istiyor. Üçüncüsü de Sünni Araplar Musul merkezli bir bölge oluşturmak istiyorlar. Aynı bölgesel Kürt yönetimindeki gibi bir bölge oluşturmak istiyorlar.
Evet.
Arazide bu nasıl şekillenecek göreceğiz. Yani Türkiye'nin işte kırmızı çizgiler falan A, B, C planlarının ben şahsen yani bizim gücümüze, bölgedeki ağırlığımıza rağmen bu konuda da biz maalesef bir yol tutturamadık. Bugün Abadi bütün generallerini etrafına topladığında işte Türkiye burada yer almayacak dediğinde şahsen ben son derece üzüldüm. Neden? Çünkü yani ben en azından orada 101 gün esaret yaşamışım o kentin. Orada biz bütün o zulme rağmen orada bayrak dalgalandırmışız. Musul benim için şahsen bir Türkiye'deki bir il gibi olmuş duygusal açıdan. Çünkü orada zamanım geçmiş. Bizim askerimiz Başika'da çok haksız ve yersiz bir şekilde, son derece kabul edilemeyecek bir şekilde işgalci güç olarak algılanıyor. Ve hükümet bizim işte A planımız, C planımız, B planımız var diyor ama esasen A planının da olmadığı bugün başlayan operasyonla ortaya çıkıyor.
Evet.
Şimdi burada şu var. Biz burada olmalı mıyız? Yani Musul'da bir şekilde olmalı mıyız? Kesinlikle olmalıyız. Çünkü bu Musul olayı değildir. Bu Irak'ın esasen yeniden dizaynı, bölgenin yeniden dizaynı, esasen Orta Doğu'nun yeniden dizaynı anlamına geliyor. Bakınız Orta Doğu'da, Suriye'de başladı, daha önce Irak'ta başladı, sonra Suriye'ye geçti, tekrar şimdi Irak'a geldi. Bölgede bir çalkantı var, çalkantı var.
Coğrafya değişiyor. Türkiye'nin artık Araplarla sınırı kalmıyor. Bölgeye Kürt, aramıza tampon olarak Kürtler giriyor. Peki bu Türkiye'nin işte Türkmen bağı ne olacak? Türkiye'nin dış politikadaki bu bölgeyle ilişkisi ne olacak? Bütün bunlar artık sorgulanıyor. Unutmayalım, Körfez Savaşı'ndan önce İran esasen bölgede çok az bir güç kullanıyordu. Ama Körfez Savaşı'ndan sonra İran çok büyük bir güç kullanmaya başladı. Bugün düşünebiliyor musunuz? Amerika'nın parasıyla, Amerika'nın silahıyla, Amerika'nın medya propagandasıyla Bağdat işgal edildi ama şu anda Bağdat'ı Washington'dan çok Tahran kontrol ediyor. Suriye'yi daha çok Tahran kontrol ediyor. Keza Körfez ülkeleri, Kuveyt'in, yarın Yemen'in, Oman'ın bütün bu Basra Körfezi'ni Tahran kontrol ediyor olacak. Coğrafyada yeni bir denge oluşuyor ve Amerika önceden Türkiye ile daha iyi çalışıyordu. Bir çalışma kültürü oluşturmuştu. NATO müttefiği, başka konular var. Ama son dönemde görüyoruz ki artık Amerika'nın bölgede Kürtlerle daha iyi bir iş tuttuğunu görüyoruz. Daha iyi bir çalışma kültürü yakaladığını görüyoruz. Her konuda onlarla kabul edelim etmeyelim. Bazıları bunu farklı yansıtabilir ama bir çalışma kültürü oluşturmuşlar. Diğer taraftan da örneğin işte Türkiye Başika kampı konusunda ve Türkiye'nin Musul'a müdahalesi konusunda Amerika'nın bir zamanlar azılı düşman olarak gördüğü İran'la esasen paralel bir çizgiye geldiğini, Irak politikasını Washington'la daha çok Tahran'ın belirlediğini görüyoruz. İşte bu bölgedeki yeni bir dizayndır. Bu yeni bir dönemi başlatıyor.
Peki bu yeni dizayn yapılırken Amerika Birleşik Devletleri ve İran arasında bu yeni koordinasyon yapılırken, yeni dizayn yapılırken Türkiye'nin alması gereken pozisyonu soracağım ama Sayın Yılmaz, siz dediniz ya Musul benim için çok özel bir yer. Şimdi siz orada başkonsolossunuz. Biraz bize Musul'u anlatmanızı rica edebilir miyim sizden? Yani biliyorum o 101 günlük alıkonuluşunuz, oradaki esaretle ilgili çok detaylara, tabii devlet sırrı olduğu için bazı detaylara çok fazla girmiyorsunuz. Ama şunu da hatırlıyoruz ki aslında IŞİD oraya çok da kolay girdi baktığınızda. Neler yaşanmıştı? Yani IŞİD'in oraya girişi, oradaki işte sizin oradaki esaretiniz, o günleri bir anımsadığınızda neler anlatırsınız bize Sayın Yılmaz?
Doğrusu ben bu döneme hem bu yaşadıklarımızı hatırladığımda hem üzülüyorum hem de gurur duyuyorum. Çünkü üzülüyorum çünkü yani düşünebiliyor musunuz? Kimsenin gitmediği bir yerde, insanların korkup kaçtığı bir yerde, kimsenin görev yapmak istemediği bir yerde siz ülkenizin bombaların altında bayrağını dalgalandırıyorsunuz. Bu onur verici bir şey. İnsanın kendi ülkesi için böyle bir risk alması, hizmet etmesi onur verici bir şey. Bu esaretimden önce de iki defa biliyorsunuz basına da yansıdı. İki defa aracıma bomba düzenlendi. Bombalı saldırı oldu ve her saldırıda da can kayıpları oldu. O saldırıları ucuz atlattık.
Her gün günlerce çatışmalara maruz kaldık. Oradaki güvenliğimiz tamamen zayıftı. Ama esaret bambaşka bir konu. Esareti tarif etmek imkansız. Hele terör örgütünün elinde esir kalmak bambaşka bir duygu. Orada çok çok çirkin bir muameledir insanın, medeni bir insanın esir tutulması ve aşağılanması, evet. Bir şeyler sizin ülkenize karşı bir şeyler yapmaya zorlanmanız, ona direndikçe her zaman daha büyük baskıya maruz kalmanız, kafanıza silah dayanması, size bir şeyler imzalatmak için baskı yapılması, sizin kameraya çekilip ülkeniz aleyhine veya IŞİD lehine konuşmaya zorlanmanız ve bunları yapmamanız, onun üzerine daha büyük işkenceye tabi tutulmanız, bunlar korkunç şeyler. İnsanlar odalara kilitlendi. Arkadaşlarımız odalara kilitlendiler. Karanlık odalara. Ve biz şahsen o dönem bir insanın diğer insana yapabileceği bir zulümdü. Biz o zulümden geçtik. Ama burada bir şey var. Yani ben geldiğimde de söylüyorum. Aynı şeyleri tekrar edeyim. Ülkemden dolayı başıma her ne gelirse gelsin onu bir gurur sayarım. Çünkü insan bu dünyada herhalde en kutsal değer vatan sevgisidir. Kendi bayrağıdır, kendi ülkesidir. Onun için fedakarlığıdır, ona bağlılığıdır. Ben de o testi çok ağır bir maliyet ödeyerek başarıyla geçtiğimi düşünüyorum. Bu konuda da tevazu göstermek istemiyorum açıkçası. Çünkü bu tür şeylerin başkaları tarafından takdir edilmesi de önemlidir. Ancak Türkiye'de maalesef bazı şeylerin yeterince takdir edilmediğini de üzülerek görüyoruz. Ama biz kimseden takdir beklemiyoruz. Konu mesele ülkemiz olunca da canımızı bile şimdi bile vermeye hazırız.
Sayın Yılmaz.
Ben şimdi baktığım zaman IŞİD'in o dönemdeki bize yapmış olduğu zulmü umuyorum IŞİD en ağır şekilde öder. Bu ideolojiyle savaşmak gerekiyor. Didem Hanım, bu ideoloji Müslümanlığın arka bahçesinde oluşmuş pislikler. Bunu hep DAEŞ diyorlar. Bakınız ne kadar ayıp bir şey. Bu adamlar IŞİD. Adamlar kendilerini öyle tanımlıyorlar, öyle tarif ediyorlar. Bundan kaçıştır DAEŞ demek. Bu IŞİD'dir. Bunlar kendilerine ne yakıştırıyorlarsa o kişiler o. Biz bunlara ne dersek diyelim bunlar böyle tarif ediyorlar kendilerini.
Peki Sayın Yılmaz.
Bu ideolojiyle Türkiye'nin yeterince yüzleşmediğini, yeterince savaşmadığını düşünüyorum. Bu ideolojiyle sonuna kadar savaşmak gerekiyor.
Peki.
Bunlar bugün Türkiye'de, bugün Suriye'de Rakka'yı perişan ettiler. Suriye'yi mahvettiler. Döndüler Irak'ı perişan ettiler. İnsanların eşlerine el koydular. Bu ideoloji bu kadar sakat, çarpık, yerkürede gerçekten lanetlik bir ideoloji.
Peki Sayın Yılmaz.
Sonra başka ülkeleri mahvettiler. Afganistan'ı yok ettiler, Çeçenistan'ı yok ettiler.
Evet.
Şimdi bu ideolojide Türkiye'nin savaşması gerekiyor. Bu ideoloji yok İslam'mış, mislammış dememesi gerekiyor. Bu ideolojiyle en sert şekilde savaşıp bunu ideolojik olarak da yok etmesi gerekiyor. Burada bir duyarlılığın yeterince oluşmadığını üzülerek görüyorum ben.
Şimdi evet. Anladım. Şimdi diğer sorular da var. Zaman iyi değerlendirmek adına. Şimdi Barzani Türkiye'nin Bağdat hükümetiyle anlaşması gerektiğini söylüyor sık sık. Şimdi bir dışişleri heyeti de Bağdat'a gidecek diye biliyoruz. Bir anlaşma söz konusu olabilir mi Bağdat'la Türkiye arasında? Hemen araya girmemek adına B ve C planlarının devreye girme olasılığı nedir? Ya B ve C planı, işte B planının işte Barzani'nin Türkiye'yi çağırması, C planının da yerel unsurların işte bu operasyonu Türkiye'nin çağırması olarak söyleniyor. Ne dersiniz? Bir anlaşma, uzlaşma olasılığı nedir? Güçlü görüyor musunuz bunu Sayın Yılmaz?
Şimdi Didem Hanım, bir kere şunu çok açıkça söyleyeyim. Türkiye'nin çok yanlış bir strateji izlediğini özellikle hükümetin söylemek zorundayım. Neden? Barzani'den izin aldık dendi. Eski Musul valisinden izin aldık dendi. Irak'ın haritasına bakan Başika'nın bölgesel Kürt yönetiminde yer almadığını görür. Peki bölgesel Kürt yönetiminde yer almayan bir yerle ilgili siz Barzani'den izin alıyorsanız, aldığınızı söylüyorsanız oranın fiilen oranın egemeni Barzani olarak egemen olarak Barzani'yi kabul etmiş olmuyor musunuz? Barzani'nin Musul üzerindeki hakimiyetini kabul etmiş olmuyor musunuz? Bir kere bu diplomasi yapan bu insanlar, bu konuşmalar yapanlar, bu bizdeki sözcülerin buna dikkat etmesi gerekmez mi? Böyle bir ifade olabilir mi? Barzani de bugün dedi ki benimle değil Bağdat'la yapacaksınız. Barzani 2 dakikada sattı bunları. Peki doğrusu da o. Yani Barzani doğruyu söyledi. Şimdi peki ama bizim hükümetin bunu bilmesi gerekmez mi? Örneğin bu açıklamayı yapana birisi sormuyor mu? Kardeşim sen kimin adına yapıyorsun bu açıklamayı? Irak'taki tartışmanın en önemli sebeplerinden birisi de bu Didem Hanım. Çünkü düşünebiliyor musunuz? Erbil ile Bağdat arasında bir çatışma var ve bu çatışmaya maalesef Türkiye taraf oluyor. Çünkü Erbil topraklarını genişletmek istiyor. O tartışmalı şu anda o Başika, Tilkeyf, bütün oralar Irak Anayasası'na göre tartışmalı bölge. O tartışmalı bölgeleri kendisi almak istiyor. Bağdat bunu biliyor. Türkiye'de Barzani'nin bu topraklar üzerindeki egemenliğini tanımış oluyor bu açıklamayla. Şimdi bunu Barzani bile istemiyor şu anda. İstemezken, Türkiye'yi adeta satarken bugünkü açıklama odur. Türkiye diyor ki kardeşim benimle görüşme, git Bağdat'la görüş demek istiyor.
Şimdi bizim bu açıklamayı yapan insanlar ne kadar diplomatik. Bir de lafa gelince her şeyi bildiklerini söylerler. İnsanlar dinlemezler. Peki bu yapılan neresi bunun diplomatik, neresi bunun uygun? Bunu hiç sorgulama gerekmez mi? Yani siz örneğin Necef'e Ruslar gitmek istiyor. Siz Necef'le ilgili kararı Irak vermiyor, Ankara verse ne derler acaba? Buna ne, bu nasıl bir şeydir? Bunu kim kabul edebilir? Dolayısıyla da buradaki olayın çok iyi anlaşılması gerekiyor ve iyi analiz edilmesi lazım.
Sayın Yılmaz. Hı hı. Üçüncü merak edilen, daha doğrusu merak edilen sorulardan biri de işte hem bu IŞİD'lilerin nereye gideceği sorusu. Eğer kurtarılırsa, operasyon başarılı olursa. Öte yandan yeni bir Türkiye'ye dönük bir göç dalgası da mümkün olur mu? Yani böyle bir şeyle Türkiye karşılaşır mı? Bu iş nereye varır? Yani Musul'dan yeni göç dalgası ihtimalini görüyor musunuz siz?
Şimdi bir kere öncelikle <clears throat> IŞİD'ciler önce nereye gitti ona bir bakalım. IŞİD'ciler Dabık'tan ve diğer yerlerden, Cerablus'tan ve hatta Rakka'dan IŞİD terör örgütünün elemanları Musul operasyonunun başlayacağını bildikleri için öncelikle savaşçıları Musul'a yerleşti. Musul'a gittiler. Ama bunlar Musul'daki ailelerini başka daha güvenlikli bölgelere taşımaya başladılar. Şimdi bölgede göç olur mu? Elbette olabilir göç. Yalnız göç de olabilir. Bir etnik temizlik ve mezhebi bir temizlik de söz konusu olabilir. Burada bir şeyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi böyle bir durumda Türkiye, yani böyle bir durumda olursa Türkiye'ye büyük bir göçün olacağı kesin. Irak'ın daha içlerine, oradaki Musul'da yaşayan Sunniler gitmez. Bölgesel Kürt yönetimi ise şişti yeterince. Onları da alacak bir durum yok. Zaten bunlar IŞİD'e destek verdi diye kimse bunları almaz.
Evet.
Irak'ın güneyine gidemezler çünkü zaten bunlarla ilgili hesap farklı. Bunların Türkiye'ye gelmesi de çoğu yanlış. Neden yanlış? Çünkü bunlar IŞİD'e çoğu destek verdi. Yani bunu da bilmemiz lazım. Şimdi Türkiye göç var diye, insani şey diye bu kapılarını açtığı zaman buradaki Musul'daki çok önemli bir IŞİD'e destek vermiş, onların yönetimini kabul etmiş, onlarla birlikte çalışmış insanların çok büyük bir kısmı da Türkiye'ye gelmiş olacak. Burada bir şeye dikkat etmek lazım. Türkiye'nin Bağdat'a heyet göndermesi önemlidir.
Hı hı.
Uzunca geç kalındıktan sonra, bu kadar geç kalındıktan sonra ilk defa olumlu bir adım atılıyor. Geç de olsa. Ama ben bunu önemsiyorum. Önemli bir adım.
Evet.
Çünkü bir, Bir Başika'daki bizim birliklerin durumu önemli. Yarın Musul'u bir hafta sonra temizleseler emin olun belki de Türkiye'ye dönük oradaki birlikler saldırıya geçecekler Başika kampına doğru. Bu önemli bir tehdittir ve bunu anlamak lazım. Yani oradaki bizim birliğimizin varlığını güvence altına alacak bir uzlaşma, siyasi bir uzlaşma gerekiyor.
Peki Sayın Yılmaz.
Bu önemlidir. Ancak
Söyleyin lütfen, yorumunuzu söyleyin. Lütfen söyleyin.
ama şu var, bunu yaparken bir şeyi daha yapmak lazım. Hamasetle iş olmuyor. Türkiye'nin acilen Irak merkez hükümetiyle bu kanalı işletmesi, onun arkasında Türkiye'yi istemeyen İran'la ve Amerika Birleşik Devletleri ile de bir siyasi noktada buluşması gerekir. Bu anahtarı, bu düğümü çözmedikten sonra Türkiye'nin Musul'da ve Irak'taki varlığı sorgulanacaktır ve bu da Türkiye'ye zarar verecektir. Öte yandan gereksiz bazı çıkışlar, bu sanki Musul Irak'ın bir kenti değilmiş gibi davranışlar ve oradaki işte Sünni eksenli konuşmalarda bizim orada olmamızı istemeyen çevrelerin eline bir koz veriyor. Ve bu kullanılıyor. Bunlardan da kaçınmak gerekir. Bakın operasyon başladı. 2-3 gün önce ne söylediysek hiçbir şey olmadı. Operasyonda yokuz. Demek ki bağırmakla, yüksek tonla bir şeye karşı olmakla iş olmuyor. Gerçekçi olalım, makul olalım, mantıklı olalım ve taraflarla görüşelim, işbirliği içinde olalım.
Sayın Yılmaz. Peki son olarak şunu sorayım, röportajı tamamlayalım yavaş yavaş. Şimdi Musul kurtulacak mı, parçalanacak mı, yoksa onun statüsü, Musul'un statüsü ne olacak sorusuna da bir yanıt alırsam altını bir daha çizmek adına neler söylersiniz? Kısa bir yorum rica edeyim.
Şimdi bu
Göreceğiz birlikte ama evet.
konu Didem Hanım, bu konu çok çok çetrefilli bir konu. Cevabı çok zor olan bir konu. Neden? Çünkü Musul'da kimin hakim olacağını şu anda tam olarak kestiremiyoruz. Hangi kuvvetin? Ama şunu biliyoruz. Irak Anayasası'nda şöyle bir hüküm var. Onu hatırlatmak isterim. Önemli bir hüküm. Bir vilayet birkaç vilayetle bir araya gelip bölge oluşturabilir.
Evet.
Böyle bir hüküm var. Bu hükümü işletmek istiyor Sünniler. Ama bunun doğrusu Musul'un çok büyük bir bölümü zaten şu anda Peşmerge'nin kontrolüne geçmiş durumda. IŞİD temizlendikten sonra da Telafer hariç Musul'un neredeyse kuzeyindeki ve doğusundaki bütün ilçeleri <coughs> şu anda Peşmerge'nin kontrolünde. Peşmerge oralardan da çıkmayacak. Ayrıca bir anlaşma var, onu da size söyleyeyim.
Evet.
Peşmerge yarın operasyon tamamlandı ve çıkmıyorum dedi. Zorla mı çıkaracaksınız? Yani ben o anlaşmaya uymuyorum dedi. Ne yapacaksınız? Zorla mı çıkaracaksınız? Bunu Irak ordusunun Peşmerge'ye karşı güç kullanabileceğini düşünmek, Irak'ın tamamen bir kaosa itilmesi demek.
Evet.
Buna Amerika izin vermez. Dolayısıyla burada da çok çok keskin bir şey var. Aslında Musul eski Musul olmayacak. Statüsü ise şu an itibariyle belirsiz. Ne olacağına ise güç çekişmesi ve bilek güreşinde kimin yenecekse o karar verecek.
Peki ÖZTÜRK YILMAZ, çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Yayına canlı yayın davetimizi kabul ettiğiniz için Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Ardahan Milletvekili ve 2014 Haziran'ında Musul Başkonsolosluğu görevini yaparken 49 kişiyle birlikte 101 gün alıkonulmuştu. Bir operasyonla kurtarılmıştı daha sonra ÖZTÜRK YILMAZ. Yani bölgeyi en iyi bilen isimlerden biri kendisi. Onun değerli yorumlarını dinledik.